Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Ekim ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Koç burcu biraz kafası karışmış durumda. Özellikle Ekim'in ilk tarafları onun kafasının içerisindeki şeylerin olmaması ile ilgili sınav verdirmiş gözüküyor. Şimdi e, ortasına geldiğinde iki tane sevineceği haber var. Bazı olaylarla ilgili ön yargılarından kurtulması, kendisi için gelecek olan kısmeti, maddiyat konusundaki kısmeti ilk önce değerlendirmesi gerekiyor. Atı çıkmış muradına erecek, bu konuda da beklediği bir haberi alacak gözüküyor. İki parça halinde taşınma var. Bu iş konusunda yer değişikliği veya taşınma konusunu gösteriyor arkadaşlar. Ev hayatı değil burası, iş hayatındaki taşınmayı gösteriyor. Sırtınızdan vurulduğunuzu düşünebileceğiniz bazı durumlar var ki ilk başlarda bunlar olmuş. Şimdi Ekim ayında özellikle son on beş gününde bunlarla ilgili düzenlemeye gideceğiniz gözüküyor. İnsanlarla aranıza koyduğunuz mesafeyi biraz daha büyütüp özellikle akrabalık ilişkileri içerisindeki olan karmaşanın daha büyük dozajlara gelmesi var ki herkes aslında sizin beklediğinizi yapıyor ama biraz da o Koç burcunun kaostan e, beslenme hali var. Huzursuzluğu da seven bir tarafı vardır Koç burcunun. Şimdi o e, bu kaosun içerisinde kendine bir düzen oluşturma, yeni bir yapılanma sürecine giriyor. E, krizlerin adamıdır dediğimiz mesele var ya, hani bu kaosun tam beslenme durumu. Krizleri çok iyi yönetir Koç burcu. Bunun da şu aralar aile konusundaki krizsel durumu da yönetip e, istediği sonucu alma çabası var ki bunu da iki vade içerisinde ya da iki e, hafta içerisinde alacağı gözüküyor. E, zaten on beş günlük sürede iki hafta ama e, başlangıcından sonrası e, süreci, yani mesela Ekim'in ilk haftasında başlamıştır. Ortasında siz bu konuda sonucu elde etmiş olursunuz. Onun gibi on beş günlük süreç gözüken. Bir başarınız var. Bunun hem kalben hem de maddi anlamda bir karşılığı olacak. Bu yüzden kalbinizin ferahlayacağı temiz, aydınlık bir haber olarak gelecek bu size. İki akrabanızın küs olan iki kişiyi barıştırma ve bu konuda da onların kısmetlerini birleştirme, belki ortak bir işte çalışmalarını sağlama gibi bir durumunuz var. Bir arabayla ilgili sıkıntınızdan ferahlığa kavuşmanız var. Asa çıkmış güç kuvvet kazanacaksınız. Özellikle atacağınız bir imza size bu konuda gücü kuvveti kendi elleriyle getiriyor gözüküyor. Maddi anlamda hesapsız bir harcamanın sıkıntısını yaşayacaksınız. Ee, bu sıkıntıyı atlatabilmek için bir yerden destek almanız gerekecek. Bu desteği de çok yakınınızda bulacaksınız.
Yakın çevrenizdeki kişilerden bu desteği bulacaksınız gözüküyor. Üç tane sevinçli aydınlık haber varken elinizle ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ee, elinizde kasılmalar veya e, ağrılar e, bu dönem şiddetlenebilir. O konuda sıkıntısı olan kişiler için tedavi görmesinde fayda var gözüküyor. Evin içerisinden çıkarmak istediğiniz bazı anılar, eşyalar var. Bu eşyalardan normalde anılardan kurtulmayı pek sevmezsiniz ama artık bazı e, özellikle yük olarak hissettiğiniz olaylardan da e, başka türlü çıkamayacağınız gözüküyor. O yüzden bunlardan e, kurtulma ya da e, bunlara vedalaşma gibi bir durumunuz var. Deve yüküyle gelecek olan kısmetiniz var. Bu kısmetleri değerlendirebilmek için bir yakınınızdan destek almanız var. İsminde Z harfi olan veya N harfi olan bu kişi size bazı konularda yardımcı olacak ve bu yardımıyla birlikte aranızdaki sıkıntının da bitmesi anlamına geliyor. İki parça halinde gelecek olan e, kısmet var. Geldiği gibi de gidecek olarak gözüküyor. Geçmişte bırakmaya çalıştığınız bazı anlar sanki kendisini canlandırmış gibi önünüze çıkacak. E, bir şeyler konusunda kendi içsel hesaplaşmanızı yapacaksınız ama burada sizin kendinizi suçlayacak aslında çok da büyük bir şey yok. Sadece e, bazen e, gözünüzde büyüttüğünüz, e, kendiniz için çok anlam yüklediğiniz bir şeyin çok da o kadar değerli olmadığını farkına varmak gibi bir durum olacak burada. O yüzden vedalaşacaksınız kendi yüklerinizle. Kan bağınızdan bir kadın, orta yaşın üzerindeki bir kadından alacağınız bir kısmet var. Ama bunun arkasından dedikodular da gelecek. O konuda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Giden bir e, fırsatın geri dönmesi var. Yani mesela iş konusunda teklif vardır. Aa, tüh kaçırdım derken tekrardan geri size dönmesi durumu var ki bu konuda fırsatı da değerlendireceksiniz. Son zamanlarda söylediğiniz iki tane cümle var. Bu cümlelerin haklı olduğunu ve gerçekleştiğini göreceksiniz. Bu yüzden yüzünüzün güleceği haberler de arkası arkasına gelecek. Öncesinde olmayacak gibi duyduğunuz bir şeyin olacak olduğunu, yani gerçekleşeceğinin haberi gelmiş olacak size. Ee, özellikle devlet kapısından beklenilen iki tane haber var ki onlar başlangıçta, yani daha önceki süreçte olmaz derken şimdi olabileceği ihtimali yüksek olacak. Tekrardan umutlarınız yeşerecek, yüzünüzün güleceği haberler olarak geliyor. Yakın çevrenizdeki iki kişiden, özellikle çalışma şartları içerisinde iki kişiden düşmanlık göreceksiniz ama bunların düşmanlığı size yetişemeyecek. Sanki e, bir koruma varmış da üzerinizde size dokunamıyorlarmış gibi düşünebilirsiniz. Çünkü kadersel anlamda onların bunu yapması konusunda Kendi hayatlarında sıkıntılar yaşaması var. Bu da sizin vesilenizle olmuş olacak. Üç tane aydınlık haber arkası arkasına gelirken bir tane e, maddiyat konusunda elinizden çıkacak olan bir para var. Hesabını şu an, yani normalde belli bir ödeme yokken birdenbire çıkacak e, durum ortaya gözüküyor. Nankörlük göreceğiniz bir arkadaşınız var ama sonrasında da çok iyi dost olacaksınız. Belki tanışmanız bu şekilde olacak. O yüzden arkasındaki dostluk da sizin için çok olacak. Yeni bir dost edinme durumunuz var. Bir şeyin kutlaması, bir şeyin takdir edilmesi var. Yani sizi başarınız veya istediğiniz bir şeyin olması anlamına geliyor. Bu konuda da iş konusunda beklediğiniz takdiri göreceksiniz ve bununla ilgili maddi anlamda da bir taçlandırma söz konusu olacak. İki tane müjdeli haber burada yine var. Bu haberle birlikte evinizin içerisindeki iki tane sıkıntıdan da kurtulmanız, ferahlığa kavuşmanız var. Evet, Koç ve yükselen koçlar için Ekim ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada canlı yayınımız için tarih belirleyelim sizinle. Cumartesine on beşinden sonraki ilk cumartesi, bugün ayın üç, yedi daha on iki. Evet, on beş Ekim Cumartesi günü akşamı saat yirmi, yirmi üçte Türkiye saatiyle görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. O saate inşallah bir aksilik olmazsa yine sohbet edeceğiz. Sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. O tarihte görüşmek üzere diyelim. Bazı kişilere bildirimler çok geç düşüyor. O konuda e, o abonelik kısmını yaptığınız yerde e, zil sesine benzer bir şey var. Onu tümü olarak açarsanız tüm bildirimler e, ilk önce size gelebilecek şekilde ayarlanıyor. Bilginiz olsun. Evet, Koç burcu. Öfkeyle bağırdığınız üç tane ayrı ayrı konu var isyan ettiğiniz bu dönem ve bunların yoluna girebilmesi için sanki size verilecek söz varmış gibi hepsinin teker teker de gerçekleşeceğini duyacaksınız. Yanınızdaki nankör bir insanla yüzleşmeniz var. Bir şeyin tam tersi durumu göründüğünden farklı bir hali olmuş olacak. Nankör olarak bildiğiniz kişinin aslında size iyi bir dost olacağı ihtimali de göz önüne gelmiş olacak. Bunun arkasından gelecek üç tane kısmet geldiği gibi de gidecek gözüküyor. Bu aralar insanlarla olan iletişim konunuz biraz daha yoğun bir şekilde ve alacağınız kısmetlerde arkası arkasına kapılar açılmış olarak geliyor. Ekim'in son on beş günü, özellikle yirmisinden sonraki süreçte kısmet kapılarınız açık.
Buğday başağı çıkmış, hem bolluk bereketi işaret ediyor hem de sizin etrafınızdaki insanlarla daha çok iletişim kuracağınızı, daha çok insan biriktireceğinizi ifade ederken burada bir de kalp çıkmış. Bu kalple birlikte aşk konusunda sıkıntı yaşayan bir koç burcuysanız, evlilikte veya yalnız olan bir kişi, hayatında bugüne kadar aşk konusunda aradığını bulamamış bir kişiyseniz burada bir yeni bir çiçek açması ve bu çiçekle birlikte hayatınıza bir aşkın yerleşmesi durumu var arkadaşlar. Ekim'in üçünden yirmi dördüne kadar olan kısımda zaten aşk konusu Venüs'ün terazide hayatınıza dokunmasıyla hak ettiğiniz aşkı bulmanız anlamına gelirken sizde de aşk konusu gündemde olacak. Ekim ayında sanırım yalnız kalan hiçbir Koç burcu kalmayacak olarak gözüküyor. İş konusunda beklediğiniz atılımlar biraz bekleme sürecine gelecek. Yani aşk konusu gündeminizin tam tepesinde yer alırken iş konusu duraklama dönemine geçecek. Aynı işinde devam edenler olacak ama iş konusunda arayış içerisinde olanlar özellikle yirmi beş Ekim'den sonraki civarda daha şanslı olacaklar, onu söyleyelim. E, kafanızın içerisinde iki üç tane düşünce var bu konularla ilgili. E, ferahlamanız için üç ayrı yerden gelecek olan haber var. Ama sizi düşünceye sevk edecek, gerçek mi yoksa ben mi e, yanlış düşünüyorum tarzında, ama sizin burada ön yargılarınız plana girecek. Bu aralar biraz mantıksal düşünmektense duygusal düşünmeniz daha doğru olur. Çünkü sırtınızı döndüğünüz bir kişinin sizden af dilemeye gelmesi ve bu af da e, gerçekten samimi olduğunu unutmayın. Dilek kapılarınız açık. E, dışarıdan gelecek olan bir kısmetle ilgili beklediğiniz aydınlık temiz haber var. E, yüzü kavruk, yani zayıf bir yüzlü, kar- karakteristik, karakteristik evet. E, kemikli bir yapıda olan bir yüzü olan kişinin e, sizinle bir konuşması ve size bir e, verilecek olan bir vaat var. Bu konuda da ileriki dönemde gerçekleşecek gözüküyor. Üç parça halinde gelecek olan kısmetiniz var. E, bu kısmetler insanlar aracılığıyla gelecek. Onun dışında beklenmedik bir yerden gelecek olan kısmet e, iki kişi tarafından verilecek ve size maddi anlamda bir kaynak olarak gözüküyor. Evet, Koç burçlarının temiz, aydınlık olarak dilek kapıları açık. Her istediklerini bu aralar gerçekleştirebilirler. Sadece maddi konuda biraz bekleme süreci var ki o kısmette bu Ekim'in yirmisinden sonra gelecek gözüküyor. Dilek kapılarınız açık arkadaşlar. Beddua etmekten uzak durun ama diğer konularda nasıl dua ediyorsanız edin gerçekleşecek olarak gözüküyor.
Evet, Koç ve yükselen koçlar için Ekim ayının son on beş günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. on beş Ekim e, saat yirmi üçte görüşmek üzere. Hoşça kalın.